Bu içimdeki esnaf iki skeci. İkincisi yani. Daha önce bir bakkalda geçiyordu. Bir çocuğu işte bakkala bırakıldığında önlüğü giyer giymez değişik, müthiş bir esnafa dönüşüyor. Şimdi de berbere bırakıyor babası. Orada yine müthiş bir esnafa dönüşüyor. Böyle böyle dönüşüyor. Dönüştükten sonrası şenlikler, komiklikler, şakalar.
Basıyor şimdi basıyor. BKM Mutfak ikinci kuşak çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi başlıyor.
10 dakika giremez. Salak öyle girilir mi? Bak bitti. Neyse kameralar.
Birisi oradan dedi ki bak dedi şu dedi kızım dedi yanındaki lavuğa bak dedi.
Ha, çok şükür. İyi ki sağa kaydırmışım.
Sen sağın solunu bildiğine emin misin ya?
Evet biliyorum, sağa kaydırdım. Çünkü ben senin gibi tiplerden hoşlanıyorum.
Ya oho, babasından hikayesini gizleyen adam benden neler gizlemez ya.
Vedat sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sosyal medyayla kafayı bozmuşsun ha.
Sen erinle nasıl konuşuyorsun be?
Erinle be, erinle be gerizekalı, ben senin garnizon komutanın mıyım? Pat dedim gittim.
Yapıyoruz şakanın peşinde koştuğumuz için öyle oluyor.
Toplantı alıyor.
Ha.
Böyle işte ekran görüyoruz. 4 tane kişi çıkıyor falan filan. Ondan sonra ama annesiyle babası daha baskın.
Aha.
Bunlar da dalga geçiyor. İşte annesiyle babası. Bak onun matematiğini doğru kurmuştuk.
Şey diyorsun sen, annesi meyve getiriyor.
Şakalarsak olabilir.
Şu mu? Haydi başlayalım.
Bir yük omuzlarına bindi küçük çocuğun. Ne eylesin düşünen.
Kirli altında debelenir masumiyetin.
Eko.
Altın gibi parlar çocuk ellerinin altında. Ter, emek kokar körpenin şakaklarından. Bize de sevmek ağır geldi. Trajikomik. Tek derdi bu olsaydı keşke körpenin.
Çocuklarım susmayacak.
Keşke sevmek daha ağır gelseydi yaşamaktan. Ter dökmek, sevmek kadar hafif olsaydı omuzlarında.
Bravo Eko. Bravo Eko.
Bozma. Bozma. Gözleri bir tık aç. Gül. Ağzı aç. Şaşır. İşte bu be.
Böyle dereye gitsek mi?
Hani döneri de burada yaparız. Aynı mekan tuttuk ki uygun olur.
Zorunda bunu söyleyemiyorsanız beyefendi o da biliyor. Yürü git be. Gönül. Vallahi şu kızı sana. Oha. Vallahi çok.
Al işte sana fırsat. Şu anda bu akşam bir tane skecim var.
Bu akşam bir tane skecim var. Oturacağım en öne. Oh, çok güzel hareketleri <laughs> izleyeceğim. Hep çok istiyordum. Seyircimizi de çok özledik.
Tandır teyze ben ne yapayım?
Durmuş, sana uygun bir kız arıyorum. Bulunca seni doğru bir konuma kaydıracağım.
Tandır teyze şu kız nasıl?
Zıp zıp Mehtap. Çok iyi. Nadir, Tandır teyze ben nereye geçeyim? Sola, sola halay geç. Halay devam.
Mehtap Hanım ben sizi çok beğendim.
Vallahi mı?
Vallahi çok beğendim. Bizim düğün de burada olsa mı?
Ay esnaftan mı?
Kına da burada olur.
Al işte görmüyor musun sen ya?
Ya ben senin garnizon komutanı mıyım? Gerizekalı.
Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum.
Hadi ablasın.
Salona.
Evet. Yargı dağıtmaya geliyor.
Yargı dağıtmaya geliyor.
Sen ha.
Merhaba.
Minnoş bir.
Atakan sunucu.
Hiç anlayamadım. Buraya sürüyorsun, buraya da sür. Niye yapıyorum?
En azından.
Bir süre daha benimle eğlenir misin?
Seninle eğlenirim.
Çıkıyoruz mu?
Çıkıyoruz.
Bayağı manita.
Bayağı manita.
Şunu dinlemeyin, bunun aklı var, fikri yok ya. Ya bunu ne yapıyorsunuz lan, evleniyor musun?
Ya ne alakası var abi ya? DM'den WhatsApp'a geçtik. Konuşmayı iyi becereceksin dedi bana.
Yüz yüze ne yapacakmış?
Onu söylemedi.
Neden tam üstümü çıkardın ve göbeğimi açarken beni yakaladın ki?
Spartalı değiliz biz be, Bayburtluyuz.
Sevgili seyirciler, dostlar, canlar, hepinize sevgiler gönderiyoruz. Bir çok güzel hareketlerin daha sonuna geldik. Neşeyle kalın, sevgiyle kalın, güle güle kalın.